Ee, ben prodüktör olduğum için bu kızı anlıyorum.
Böyle kafasının yarısı.
Ses nasıl şarkıyı söyleyeceğini. Çok güzel söylüyor. Sabah olmadan da müthiş söyledi.
Mersum.
Aa, sabah olmadanı mı söyledin?
Seyret. Oğlum bu senin yakın arkadaşın harbiden Gökçe.
Ya bu ne ya?
En yakını bu.
Oğlum dünyadan haberi yok bunun.
Hayır dedi ya hiç, ama sen demedin mi hiç söylemedi söylemedi dedi.
Bu kadar. Daha da yakını yok çünkü. Bariton var, rap var.
Bunun hayatından alakası yok ya.
Hayır hayır, Onur demedi mi hiç söylemiyorsun, niye söylemiyorsun falan.
Mersum.
Hani bana nokta com.
Ceza.
Kardeşin tişörtünü bırakmadı. Bak burada duruyor hala. Hani bana nokta com. Çok hastayım, bağıramıyorum. Bunu göstereceğim direkt. Hani bana nokta com. Hani bana nokta com. Hani bana nokta com. Adamsın adam. Hani bana nokta com. Bu şarkı benden. Hani bana nokta com. Mete Time Coin, Ümit yirmi üç ve Onur Sermik ailesine gelsin.
Evet.
Mazlum. İyi dinle bak, iyi dinle. İyi dinle nasıl söylüyor bak.
Sensiz halim soran mı var? Yaralarımı saran mı var? Dön gel seni tutan mı var? Hasretin cana yetti ya. Sensiz halim soran mı var? Yaralarımı saran mı var? Dön gel seni tutan mı var? Hasretin cana yetti yar. Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var. E bu canımda gözün var. Neredesin cane? Yüreğimde sızın var, hayatımda izin var.
Hep.
Neredesin cane?
Ümit abi, Ümit Gümüş, Mef.
Ciğerim yani.
Efendim?
Attığım adımda izin var, baktığım aynada yüzün var.
Neye?
Mete Time.
Bu canımda gözün var.
Ümit yirmi üç.
Neredesin cane?
<laughs>
Yüreğimde sızın var, hayatımda izin var.
Ali teşekkür ederim Ali abi. Mete Time helal olsun.
Neredesin cane?
Mete Time, Ali bana nokta com Ümit yirmi üç.
Ciğerim yani.
Teşekkür ederim abi.